Böyle bir sünger arkadaşım hediye etti. İçi açılıp fondöten çıkıyor demiş. Dedi. Diyeceğim ama. Kargolasaydım var ya çok güzel olacaktı. Kargoyu açmak. Oh. Belki bunun aynısını kargolayacağım. Şöyle yarısını kullanmış kanka. Şurasını da yapıştırmış kanka. Şöyle fondötenimi böyle beyaz gibi. Görünüyor işte.
Hop. <laughs> Ata binmede birinciyim. İğnede de birinciyim.
Sünger de oluyormuş bu arada.
<laughs>
Deneyeceğim. Banyo yapıyorum bu arada.
Mutlu oldum yine.
O yüzden sinirleyecek.
Gel bakalım güzel at. Sana çadırımı göstereceğim.
Çok güzel oluyor lan. Ama bu elime sığmıyor.
Hadi bakalım. Gel.
Neyse şunu da ellerimle burnum çok zor. Bitti. Nasıl? Bir sana da paraları tanıtayım. Param bir tane işte bir.
Atım düştü.
Bu diyeceksin sadece bozuk mu?
Aa, olamaz.
Göstereceğim.
Atım kayboldu.
30 tane var en son.
Gerizekalı, sen bunları nasıl bugün ister misin?
Atım, canım atım.
Yok.
Birileri atımla geçirdi.
Nasıl? 15 tane var böyle kağıt.
Helal olsun. Yapmıştı.
Abim bazılarını aldığı için bilmiyorum.
Abla, ben atım olmadan tepelere çıkamam ki. Bak kırılmış.
Heh.
Bakayım.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, 23, 24, 25.
Evet, atım kırılmış. Ne olacak şimdi? Bakayım. Tamir edeceğiz. Tamir mi edeceğiz? İyileşir mi atım? İyileşir tabii.
24 oluyor çünkü tanesini fazla sayarım.
Tamam Eymen, sakin ol.
Deli kuruş sayılmıyor. 23 oluyor.
<laughs>
23 tane var. Ay.
Bunlar lazım olur mu? Peki ya bunlar? Bunlar da var. Bunlar? Ve bunlar.
Bunların hiçbirine ihtiyacımız yok Eymen.
Yok mu?
Yok. Tahtası yerinden çıkmış.
Takabilir misin?
Takarım tabii.
Sen hiç üzülme güzel at. Dila şimdi seni iyileştirecek.
İşte taktım.
Oldu.
Ben kağıtları daha çok seviyorum.
Oldu. Atım tamir oldu.
Bayram da yaklaşıyor zaten. Bize bayram olacak.
Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Şöyle.
Abla, ata ben biniyordum.
Biraz da ben bineyim.
Tamam. O zaman hep birlikte maceraya gidelim, olur mu?
Şöyle hepsini dolduralım.
Maceraya bayılırım.
1,
Tıkıdık tıkıdık gidiyorum.
2, 3, 4, 5, 50 kuruş,
Abla bekle. Çimen de geliyor. Çabuk ol Eymen. Burada bir vadi var. Tıkıdık tıkıdık.
6, 7, 8, bu da 9.
Abla dur. Bensiz vadiye gidemezsin.
Koş Eymen koş.
Böyle buralarda kağıt paralarım.
<laughs>
Macera hiç bitmesin.
5, 5, 10. Yanlışlıkla ilk önce 10'u koydum. Burada 5, 10 dedim. Dur, buruşmasın yoksa kabul etmezler belki. Bir şey aldım yanına.